Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım. ZigZag. Tek bölümlük bir oyun arkadaşlar. Piano Tiles gibi. 417 kere oynadım arkadaşlar video çekmeden önce. Ve skorum da 105. Önceden oynamıştım söylediğim gibi. Bu sefer de oynayalım bakalım kaç yapacağız. Yalnız oyun zor. Bağımlılık da yapıyor biraz. Oyunda fazla da reklam var. Ondan dolayı özür dilerim. Benim suçum değil ama var yani. Ve oyun kasıyor videoda olduğum için. Oynayamadım. Arkadaşlar siz de kaç yaptığınızı yorumlara yazarsanız geçmeye çalışırım. Şu kristal gibi olan şeyleri toplayınca artı 2 puan veriyor. Oğlum arka plan beyaz. Şey de beyaz oldu. Hiçbir şey gözükmüyor. Bir de renk değiştiriyorlar. Dikkatimiz dağılsın diye. Bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım rekorumu kırabilecek miyim? Kıracağım mı? Kır be! Oha kırdım. Vallahi kırdım. <laughs> Oha. Yine videoda pro oldum. Hep videodayken oluyor zaten. Kırdım, 107 yaptım. Hadi bir tane daha rekor kıralım. Kendi rekorumu. Yuh. Hadi bakalım. Az kaldı. Dayan. Dayan. Ne olur dayan. 200 yaparsam şaşırmam diyecektim. 125 yaptım. 125 points diye başarım geldi. Vay be. 3 seviye. 5. seviyeye geçtim. <laughs> O rekordan sonra bu olmadı. Oha be. Nasıl yaptım? Ben hep videodayken yapabiliyorum zaten. Hop. Videoda iki kere kendi rekorumu kırdım. Kırdım. Kıldım ne? <clears throat> Yine kıracağım mı bakalım. Bu sefer de kırarsam var ya efsane olur.
Lan renk çok kötü. Kırdım galiba. Kırdım. Kırdım <laughs> ağzına böyle. <laughs> Oha ya. Son bir bölüm daha girelim arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Bu sayılmaz. <laughs> Hemen. Bu da sayılmaz. Son. Bu sefer de kırarsam yeminle tableti yere çalarım. Hadi. 50'yi geçtim. Şu zaten renk değiştirince 50'yi geçmiş oluyorsunuz. Bir daha renk değiştirince de 100'e geçmiş oluyorsunuz. 100'e geçtim şu an sanki. Aa mal ben. 130 yapmışım. Gene yaklaştım. Bu kadardı arkadaşlar. Tek bölümlük olduğu için. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sürü skor yaptım. Bir zahmet beğenin ya. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben videoyu kapattıktan sonra oynamaya devam ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.